Mutlak koordinatlara göre çizim mecbur kalınmadıkça tercih edilmeyen bir yöntemdir. Çünkü bu yöntem ile çizim yaparken bir takım hesaplamalar yapmak gerekir. Yapacağımız çizim karmaşık hale geldikçe işimiz gittikçe zorlaşır. Gireceğimiz her nokta için hesap yapmamız gerekir. Bu durumda hata yapma şansımız da artar. O yüzden bu yöntem pek tercih edilmemektedir. Ama AutoCAD'in çizim mantığını kavramak için mutlak koordinatlara göre çizimi öğrenmek gerekir. Mutlak koordinatlara göre çizim yapılırken tüm noktaların koordinat değerleri orijine göre, yani ekranın sol alt köşesine göre ifade edilir. Örneğin ekranda çarpı ile işaretlediğim noktanın koordinat değeri elli virgül otuzdur. elli virgül otuz değeri bize orijine olan uzaklığı, yani sıfır virgül sıfır noktasına olan uzaklığı ifade eder. İlk yazılan değer x değerini, virgülden sonra yazılan değer ise y değerini belirtir. Burada çarpı ile işaretlenen nokta orijine x ekseni yönünde elli birim, y ekseni yönünde ise otuz birim uzaklıktadır. Uygulama için ekrana birkaç tane çizgi çizelim. Çizgi komutunu hemen çalıştırıyorum araç çubuğundan. Line komutunu çalıştırdığımızda line specify first point iletisiyle bizden çizeceğimiz çizginin birinci noktası isteniyor şu anda. Bu değerleri artık bu yöntem ile koordinat olarak girmem gerekiyor. Örneğin çizgimizin başlangıç noktası elli virgül altmış olsun. Klavyeden elli virgül altmış yazıp Enter'a basıyoruz. Gördüğünüz gibi elli virgül altmış noktası ile imlecimiz bir çizgi ile birbirine bağlandı şu anda. Komut satırındaki iletiye bakalım. Specify next point. Şu anda bir sonraki nokta bizden isteniyor. Bunun için de yine bir koordinat değeri girmem gerekiyor. Örneğin yatay olarak yüz boyunda bir çizgi çizelim. Bu şekilde bir çizgi çizebilmek için eğer mutlak koordinatlara göre çizim yapıyorsak x ekseni üzerine yüz birim eklememiz lazım. Çizgimiz yatay olduğu için y değeri olarak herhangi bir şey eklemiyoruz. O yüzden çizgimizin boyu yüz, elli başlangıç noktamızdı. elli ile yüzü topladığımızda x değerine yüz elli yazmam lazım. Klavyeden yüz elli yazıyoruz x değeri için. Y değerinde bir değişme olmayacaktır. Y aynı şekilde altmış olarak kalıyor. yüz elli virgül altmış yazıp Enter tuşuna bastığımızda ekranda gördüğünüz gibi yatay eksende yüz boyunda bir çizgi çizildi.
Komut satırında iletiye baktığımızda yine specify next point iletimiz var. Bir sonraki nokta isteniyor bizden. Eğer çizime devam edeceksek, başka çizgiler çizeceksek yine istenen koordinatları girerek çizeceğimiz çizginin koordinatlarını girerek çizime devam edebiliriz. Devam edelim biz. Örneğin şimdi de yukarı doğru kırk birim uzunlukta bir çizgi daha çizelim. Yukarı doğru çizgi çizeceğim için bu sefer y değerinin üzerine eklemem gerekiyor. Y değerimiz en son altmıştı. Eğer kırk boyunda çizgi çizeceksek üzerine kırk eklemem lazım. X yönünde herhangi bir hareket olmayacak. O yüzden X aynı şekilde yüz elli olarak kalacaktır. Y'nin üzerine kırk eklediğimizde altmış artı kırk yüz olacaktır. Klavyeden yüz elli virgül yüz yazıp Enter'a bastığımızda yukarı doğru kırk boyunda çizgimiz çizilmiş oldu. Şimdi de hem X yönünde hareket olsun hem de Y yönünde hareket olsun. Bu sefer de X değerini elli arttıralım. Y değerini de otuz arttıralım. O zaman X değeri iki yüz olacaktır. Y değeri de yüz otuz olacaktır. En son X değerimiz yüz elli idi. Y değerimiz yüzdü. X'in üzerine elli ekledik. iki yüz oldu. Y'nin üzerine otuz ekledik. yüz otuz oldu. Klavyeden iki yüz virgül yüz otuz yazıp Enter tuşuna bastığımızda gördüğünüz gibi hem X ekseni yönünde hem de Y ekseni yönünde hareketi olan bir çizgimiz çizilmiş oldu. Şimdi de sol tarafa doğru yatay bir çizgi çizelim. Çizeceğimiz çizginin boyu da yüz seksen olsun. Bu sefer X eksenin üzerine eklemiyoruz. En son değerden çizginin boyunu çıkarıyoruz. Çünkü şimdi gireceğimiz nokta orijine yaklaşıyor. Bunun için sadece X'te hareket olduğu için X'ten yüz seksen çıkaracağız. En son değerimiz iki yüzdü. yüz seksen çıkardığımızda yirmi. Y'de hareket olmadığı için Y en son yüz otuzdu. Aynen yüz otuz yazıp Enter tuşuna bastığımızda gördüğünüz gibi sola doğru boyu yüz seksen birim olan çizgimiz çizilmiş oldu. Gördüğünüz gibi bu yöntemle çizim yapmak hayli zordur. O yüzden mecbur kalmadıkça bu yöntemi tercih etmemek gerekir.